Sayın Yeniçeri.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Genelkurmay eski başkanı, kuvvet komutanları, Magosa'nın mücahit komutanı, Kardak kahramanları aylarca hapishanelerde tutuklu olarak tutulmaktadır. Buna karşın Türk milletinin azılı düşmanı, kitle katliamcısı Öcalan devletle muhatap edilmiştir. Katliamcı Öcalan'ın televizyon, jimnastik ve diğer keyfi ihtiyaçları hükümet tarafından büyük bir şevkle yerine getirilmektedir. Orgeneral İlker Başbuğ terörist olarak yargılanırken PKK'lı Şemdi Sakık tanık olarak mahkemece ciddiye alınmaktadır. Böyle bir yargı Türk milleti tarafından ciddiye alınamaz. Bu yargılama ve tutuklamalar Türk milletinin vicdanında mahkum edilmiştir. Ölümcül hastalığı olan general, akademisyen, milletvekili ve gazetecilerin halen tutukluluğu devam etmektedir. Başbakan Erdoğan Ergun Saygun'u ziyaret ederek ya da tutukluluk sürelerinden yakınarak sorumluluktan kurtulamaz. Bu insanların tutukluluk hallerinin kaldırılması için hükümeti ve Adalet Bakanlığı derhal harekete geçmeye çağırıyorum. Aksi takdirde yaşananlardan sorumlu olacaktır. Saygılarımla.
Teşekkür ederiz Sayın Yeniçeri.